Tekrar merhaba. Şimdi ardışıl devre sentezi ile uğraşıyoruz. Sentezin adımlarını yazdık. Seri toplama devresi gördük. Modulo counter'ları gördük. Şimdi de genel bir counter kavramından bahsedeceğim ve bu counter'ların sentezini yapacağız. Bu videoda buna ilişkin. Niye genel counter deyince, counter dediğimiz zaman e, bir sayı dizisi diye düşünün. Yani istediğiniz sayıları ard arda veriyor. Sayma işini e, biri diğerini takip ediyor biçimde olmayabilir. Burada olduğu gibi mesela sıfır, iki, dört, yedi. Şimdi ikişer ikişer saysın diyebilirsin, üçer üçer saysın dersin veya istediğin bir dizi bulursun, böyle saysın dersin, ikisini toplasın bir sonra şunu versin falan filan. Birçok şey yapılabilir. Ama netice itibariyle bu yapı e, ard arda sayıları göstermesi. Sonra da başa dönsün. Çünkü bu sonsuza kadar gidecek hali yok. Diyorsun ki sıfır, iki, dört, yedi, sonra sıfır, iki, dört, yedi öyle gitsin. Diyelim ki ben şimdi nerede kullanırız bilmiyorum. Ama böyle bir şey tasarlayacak olsak. Şimdi e, hani e, şöyle yapalım. Kutuyu şimdi Word description'ı bu. Saat darbesini sayacak. Çıkışında da gözleyeceğim şey sayı sıfır, iki, dört, yedi olsun. Şimdi bunu e, şeye taşıyayım. E, tahtaya taşıyayım. Ve orada şey yapalım. E, sentezin adımlarını düşünelim. sıfır, iki, dört, yedi sayar dedik değil mi? Şimdi alıyorum. Demek ki bir kutumuz olacak. Şöyle. Şurada bir tane saat girişi olacak. Clock. Burada da ben şunları gözleyeceğim. sıfır, iki, dört, yedi. Demek ki çık, çıkışında söz, şunu böyle sileyim önce de. Dört farklı şey gözleyeceğim değil mi? Dört farklı şey gözleyeceğim. Şimdi dört farklı şeyi gözlemem için benim kaç durum değişkenine ihtiyacım var?
Kaçtır? Şimdi kaçtır derseniz e, dört farklı şey için iki tane durum değişkenine ihtiyaç var değil mi? Y bir, Y iki. Şimdi bunu da şöyle kodlarım. E, çıkışında sıfır görmek istiyorsam durumum sıfır sıfır olsun. Çıkışında sıfır bir gözlemek istiyorsam, evet, sıfır bir olunca çıkışı şurada sıfır gözleyeyim. Burada iki gözleyeyim. Burada dört gözleyeyim. Burada da yedi gözleyeyim derim. O zaman ne oldu? Şöyle oldu. Ee, şimdi demek ki çıkışım üç tane olacak. Bu sayıları göstermem için üç değişkene ihtiyacım var değil mi? Şu sayıyı göstermem için. Dolayısıyla Z bir, Z iki, Z iki, Z üç olacak. Bunun içerisinde de üç, iki tane durum değişkeni olacak. Burada anlattığım gibi. Birisi bu. Şimdi bu iki bellek elemanı geliştiriyor. İki bellek. Şimdi geliyorum. Bunun kopyasını alayım şuraya. Ve bu tarafı bir sileyim. Ee, sileyim mi? Yok, aynı sayfada olsun. Şöyle yapalım. Aynı işe başka bir gözle bakacağım. O da şöyle. Yine clock olacak. Çünkü clock'la gözleyelim diyorum. Şimdi şu sayılara bakıyorum. sıfır, iki, dört, yedi. Ben üç tane bellek elemanı kullansam, buradaki gibi değil de üç bellek elemanı kullansam ve bellek elemanların çıkışlarını da Z diye alsam. Burada öyle almadım bakın. Bellek elemanların çıkışlarından yararlanarak Z fonksiyonu bulacağım. Burada Y bir, Y iki, Y üçü aynı zamanda ben Z bir, Z iki, Z üç diye düşünsem. Şimdi bunun olması ne demek? Z fonksiyonu artık yok, küçük y'ler olacak ya. Küçük y'lerle ben bu sayma işlemini yapacağım. Şimdi ne oldu? Aynı şeyin, aynı devreyi ben iki bellek elemanıyla da yapabilirim, üç bellek elemanıyla da yapabilirim. Şimdi hemen diyebilirsiniz ki iki bellek elemanı bundan daha iyi değil mi? İyi. Peki ama sırf bellek elemanı olmayacak ki, bir de artı kombinasyonel devre olacak ya. Şimdi bunu bilmiyorum. Bunun da bir kombinasyonel devresi olacak.
Onu da bilmiyoruz. Şu parçaları bilmiyoruz. Eğer bunun kombinasyonel devresi bundan çok daha basit ise kapı sayısı itibariyle veya kapı entegresi sayısı itibariyle bunu da tercih edebilirsiniz, değil mi? Fiyatlarına bakarsınız. O halde mühendislik olarak bu ikisini de düşünmemizde yarar var. Şimdi ikisini de düşünerek gelelim bir inceleme yapalım. Bu üç flip-floplusu mesela. Durum diyagramını çizeceğim. Nasıl çizeceğim? Şöyle çizeceğim. Sıfırken saat darbesi geldi. ikiye geçti. Bir saat darbesi de geçti. dörde geldi. sıfır, iki, dört, yedi ya. Bir yerde yazmıyor ama bunun bir önünde yazıyor yani, değil mi? sıfır, iki, dört, yedi sayıcı yapıyoruz. üç bellek elemanıyla yapıyoruz. Durum diyagramını çiziyorum. sıfıra saat darbesi geldi. iki saat darbesi geldi. dört, iki saat darbesi geldi. yedi saat darbesi geldi. Tekrar sıfıra geldi. Durum diyagramı bu. Durum değişkeni sayımda üç. Şimdi bunların bakın kodunu da yaptım. Ben bunlara A, B, C, D diye derdim. Şimdi A'ya diyorum ki devremin bellek elemanları çıkışı sıfır gösterdiği hal. B'ye diyorum iki gösterdiği hal. Bu, e, C'ye diyorum dört gösterdiği hal. E, A, B, C, D'ye de yedi gösterdiği hal dersem, o zaman bunların kodlamasını da aynı sayıyla temsil ediyorum. Şimdi farklı kodlar verebilirdim ben buna. Farklı kodlar verirseniz o zaman bu sayıları göremezsiniz, değil mi? Mesela buraya sıfır vermedin de altı koydun. Buna üç koydun. Buna beş koydun. Buna da kullanılmayan ne kaldı bilmiyorum. İşte kullan, bir şey daha koyduk. Şimdi o zaman ne oluyor? Bellek elemanların çıkışlarında ben benim istediğim sayıları görmeyeceğim. Başka sayıları göreceğim. E başka sayıları göreceksiniz. Benim istediğim sayılara bunu dönüştürmem lazım. Kombinasyonel devre büyüyecek. Şimdi kodlamayı öyle yaptım ki ben bu durumları çıkışı gözlediğim durumlar olarak tanımladım. Öyle olunca işim kolaylaşacak. Şimdi buradan ne çıkıyor derseniz, buradan bağımsız değişken sayım y bir, y iki, y üç. Ee, X diye başka bir e, giriş değişkenim yok. Clock'u sayıyorum. O halde bağımsız değişkenlerim bunlar, başka yok. Şimdi öyle olunca çıkışlarım da küçük y'lere eşit olduğunca bir sonraki durum fonksiyonlarımı bulmam lazım. Şimdi nasıl bulacağım? İşte bakın sıfıra saat darbesi gelince ikiye gidiyor. iki dörde gidiyor. dört yediye gidiyor. yedi de sıfıra gidiyor. Şimdi böyle olunca ne oldu? Bakın Benim dört tane durumumu kullanıyorum, değil mi? Ondan sonraki durumları hiç görmeyeceğim ya. Hiç görmeyeceğim durumlara da keyfileri koydum tabii. Bu duruma ben hiçbir zaman için gelmeyeceğim bu diyagramdan dolayı. Dolayısıyla buralarda keyif olacak. Şimdi bunu J K bellek elemanlarıyla yapalım dersek her bir durum değişkeni için bir J K olacak. Dolayısıyla ben de üç tane bakın J bir K bir, J iki K iki, J üç K üç bellek elemanların giriş fonksiyonlarını bulmuşum. Nasıl bulmuşum? Ters tanım bağıntısını kullanarak bulmuşum. Daha önce de yaptık. Ee, bir daha yapalım mı? Yok, yani test edelim daha iyi. Bakın şimdi her birinde dört tane keyfi olacak. Hemen görüyoruz. altı tane gördük. Buradakinden fazla. Neden? Çünkü ters tanım bağıntısındaki keyifler de geldi. Şimdi bunun bir tanesini J biri yapayım isterseniz. J bir büyük Y bir ile büyük Y A, şunu o zaman kopyalayacağım. Ee, kopyalayayım. Ve de board'a geçireyim. Bir değişkeni yapacağım yani. Diğerlerini siz yapın diyeceğim. Kontrol edersiniz. Şimdi elimde bu var. Bir de ne var? Ters tanım bağıntısı burada var. Ee, sınavlarda manavlarda bu ters tanım bağıntısını vermiyorum. Ama şu tanım bağıntısını veriyorum. Buradan ters tanım bağıntısını bulmayı da size bırakıyorum. Onu artık çıkarabilecek e, düzeyde olmanızı bekliyoruz. Mevcut sayfaya koydum. Şimdi diyorum ki size ben e, J iki K ikiyi bulacağım yalnızca. Diğerlerini siz bulun. Şimdi neye bakacağım? J iki K iki için bakın. Şu küçük Y iki sütunuyla büyük Y iki sütununu karşılaştıracağım. Karşılıklarını yazacağım buraya. Şimdi ne diyor? Sıfırdan sıfıra geçiş. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada keyifler var. Şimdi bir defa şu keyifler var ya, şu keyifler. Buralara keyfi yazacağım garanti. Niye? Çünkü keyfi bir durumdan bir başka keyfi duruma geçmek için girişlerin keyfi olması gerekir, değil mi? Şimdi geriye kalanlara bakıyorum. sıfır bir geçişi var şu. Başka sıfır bir geçişi var mı? Var. Şurada var.
Başka da yok. sıfır bir geçişi olunca bakıyorum sıfır bir geçişi için bir keyfi yazacağım. Şuraya demek ki bir, buraya keyfi yazacağım. Buraya da bir ve keyfi yazacağım. Sonra başka ne var? Başka renk geçiyorum şimdi. bir sıfır var. Bakın şurada bir sıfır var. Başka bir sıfır var mı? Var. bir sıfır. bir sıfır olunca da şu. O da da keyfi bir koyacakmışım. Keyfi bir, keyfi bir. İşte size iki tane fonksiyonu buldum. Şimdi ne var bu? J ikinin içerisinde iki tane bir var. Bunların pozisyonlarını yazıyorum bakın size. E, pozisyonu nedir derseniz, yani J iki nerede bir olacak derseniz sıfır sıfır sıfırda. Yani Y bir üssü, Y iki üssü, Y üç üssünde bir olacak. Bir de nerede olacak? Ee, bir sıfır sıfırda. Değil mi? Yok. bir, iki, üçüncüde. Evet. Üçüncüde bir sıfır sıfır yani Y bir, Y iki üssü, Y üç üssünde. Şimdi bunu yazarsanız keyfileri hiç hesaba katmadınız demek ya. Keyfileri hesaba katarım derseniz bakın ne ilginç oluyor. Burada hiç sıfır yok ya. Bütün keyfileri bir alın. J iki eşittir bir olur, öyle değil mi? Benzer şekilde K iki de eşittir bir olur. Bakalım öyle mi, yanlış yapmadıysak. Burada göreceğiz. Bakın J bir bir, K bir de bir. Şimdi şunları size bırakıyorum. Şimdi bun, ne yapacaksınız? Bu keyifleri uygun seçeceksiniz. Burada da seçmiş. Ne olmuş derseniz işte bir tane değişken var. Yani hiçbir kapı elemanı kullanılmayacak gözüküyor. Hiçbir kapı elemanı kullanılmamış devre bu. üç tane flip-flop kullandım. Durum kodlamasını akıllıca yaptım. Gereğinden fazla durum e, bellek elemanı kullandım. iki ile olurdu. dört ile yaptım. Ama e, kombinasyonel devrem de yok çıktı. Şimdi ikinci alternatife bakıyoruz. iki flip-flop. iki flip-flop olunca bakın ne çıkıyor. Mor mu mili mi diye soruyor. Şimdi buna e, çok genel cevap verebilirsiniz. Saat darbesinin, saat girişinin dışında başka bir girişi yoksa çıkış fonksiyonu E, durum değişkenin dışında başka bir şeye bağlı olamaz, değil mi? Bu tip makineler, yani saatin dışında girişi olmayan bütün makineler Moore makinesidir. Mili olması için ilave bir giriş değişkenine ihtiyaç var. O değiş, giriş değişkeninin de fonksiyonu olması lazım. Çıkışın ki mili diyelim. E, yoksa bu hepsi Moore olmuş oluyor. Şimdi iki tane durum değişkeni olunca bakın durum sayısı öbüründe sekizdi. Bunun dördünü kullanıyorduk. Burada dört tane var durum. Çünkü iki tane bellek elemanı kullanıyorum. Şimdi durumlara ad veriyorum. Diyorum ki ben A durumu sıfır sıfır olsun. Bu durumdaki Moore makinesinin çıkışı ya, çıkışım da bu olsun. Şu B durumu olsun sıfır bir. B durumuna geldiğim zamanki çıkış iki olsun. Şu bir sıfır C durumu olsun. Bu duruma geldiğim zamanki çıkış dört olsun. C durumu dedik değil mi? Bu da D durumu olsun. Bu duruma geldiğim zamanki çıkış da bir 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 olsun. O zaman geçişler böyle olacak değil mi? Bir saat darbesi geldi. B durumuna geldim. C durumuna geldim. D durumuna geldim. Tekrar başa döndüm. Bu durumlarında bu durumlara geldiğim zamanki çıkış fonksiyonları üç tane de çıkış olacak demiştik ya burada olduğu gibi. İkisinde de üç tane çıkış var. Birisinde bellek elemanların çıkışlarını doğrudan aldık. Burada doğrudan almıyoruz. Bellek elemanların iki tane çıkışı var. Onlardan yararlanarak bu Z fonksiyonunu bulacağız. Şimdi bu zaman diyagram, durum diyagramından neye geçeceğim? E, matematiksel modele geçeceğim. Durum değişkeni sayım iki tane. Öbür tarafta üçtü, burada iki tane. Bir sonraki durum fonksiyonlarım bunlar. Şimdi çıkış fonksiyonlarım var. Şimdi matematiksel model şu oldu yani. Şimdi bunu gidiyorum. Kopyalayıp bir şeye atayım. Yeni sayfa. Şimdi neyi bulacağım? Bellek elemanlarının giriş fonksiyonunu bulacağım yine. Şuraya kadar yaptığım şey nedir derseniz, şurası durum diyagramından diyagramından yararlanarak matematiksel modeli buldum.
Sonra şimdi bizim kombinasyonel devremiz var. Kombinasyonel. Bir de bellek var ya. Şimdi kombinasyonun çıkışları Z bir, Z iki, Z üç olacak. O fonksiyonları bulacağım. Zaten buradan bulunu bakın. Bulunmuş. Hemen şimdi buraya yazı veririm bakın. Bağımsız değişkenler cinsinden bu belli değil mi? Şu nedir derseniz bakın Y birin aynısı şu. Y bir. Şu Z iki nedir derseniz o da Y ikinin aynısı. Z üç nedir derseniz Y bir çarpı Y iki. Şu Z üç, şu Z iki, şu da Z bir. Değil mi? Şimdi çıkış fonksiyonları buldum. E bir de ne olacaktı? Kombinasyonel devrenin bir parçası daha var. Bellek elemanlarının girişi. Şimdi bellek elemanlarında J iki seçmişiz. Şimdi e, arıyorum. Diyelim ki Y bire bakıyorum. Y bir sıfırdan sıfıra. Şimdi ters tanım bağıntısını gidip öbür taraftan alıp kopyasını. Burada yok. Bir üsttekinde var değil mi? Ee, şu şunun içindeydi. Zoom in. Şurada ters tanım bağıntısı var. Onu alacağım yani. Şu. Mevcut sayfa. İşte burada. Şimdi küçük y bir, küçük y iki, sıfır sıfır. Başka var mı sıfır sıfır? Yok. O halde küçük y bir, küçük y ikisi, ikisi de sıfır olunca o mavi değil mi? Şu. Benim J bir K birim sıfır keyfiymiş. İşte bakın sıfır keyfi. Sonra ne var? sıfır bir var, bir bir var, bir sıfır var. Hepsi de ayrı ayrıymış. Peki şuradan küçük y bir sıfır, büyük y bir bir. Küçük y bir sıfır bir, bir keyfi olacak. İşte bir keyfi. Sonra bir başka renk alalım. Yeşil. Küçük y bir bir, büyük y bir o da bir. Yani şu. O zaman ne olacak? Keyfi sıfır olacak. İşte keyfi sıfır. J bir K bir için yani. Sonra e, hangi renk kaldı? Son renk. Y bir bir, Y bir sıfır. Yani bir sıfır. Yani bir sıfır. O zaman da keyfi bir olacak. İşte keyfi bir. Benzer şekilde Y, küçük y iki ile büyük y ikiyi karşılaştırıp bunu yazacaksınız. O zaman mesela buradan ilginç bir şey çıktı değil mi? Ne çıkıyor? Ee, evet. Buradaki fonksiyonlara şimdi bakalım. Yani iki değişkenli fonksiyon gerçekleştireceğim. Basit bir iş yani. Ee, hangisi? Bir sonraki. Şu yani. Ne bulmuşum? Bakın ne bulmuşuz? Şunu bulmuşuz. Z bir Y bire eşit zaten söylemiştik. Z iki Y ikiye eşit söylemiştik. Z üç de buna eşit demiştik değil mi? Şimdi bellek elemanlarının giriş fonksiyonu ne çıkmış? Bakın burada gözüküyor. J bir K bir birbirine eşit ve Y iki çıkmış. Kontrol edersiniz. J iki K iki de birbirine eşit. Ama burada ne olduğu gözükmüyor değil mi? Onu kontrol edelim. J iki K iki bakın hemen söyleyelim. Bu eşittir bir değil mi? J iki hepsi K'ları bir seçerseniz şurası bir yani. Şimdi ne oldu derseniz iki tane bellek elemanı kullandım. Bir tane AND kapısı kullandım. Karşılaştıralım. üç bellek elemanı kullandım. Hiç kapı yok. iki bellek elemanı kullandım. Bir kapı var. Hangisi daha iyi? Şimdi bunu tabii bu örnekle diye düşünmeyin. Böyle durumlarda yani bu tip counter'lar, istenen sırada sayıları gösteren counter'lar tasarlarken demek ki ben e, bellek elemanları sayısıyla oynayıp kombinasyonel devre kısmıyla da dengeleme ihtimalim var. Dolayısıyla iki farklı yönü de düşünmem lazım. Yani illa design yeganedir diye bir şey değil çıkmıyor buradan. Yani en iyi design budur diyemiyorsunuz. Alternatifleri var e, diye düşünmek lazım. Şimdi karşılaştırma yaparken neleri düşünmemiz lazım? Bir de, de şunu göstermem lazım. Mesela bu şimdi şurada bir bellek gecikmesi var. Artı bir de kapı gecikmesi var değil mi? Çıkışa kadar. Burada ise yalnızca bellek gecikmesi var değil mi? Dolayısıyla e, bir şeyi var. Diyeceksiniz ki ama burada bak mesela bunun çıkışından da buraya işte en fazla iki bellek gecikmesi var. Sonra da bir kapı gecikmesi var. Burada e, geri beslemeleri düşünürseniz, şunu geri besleme olarak düşünürseniz iki kapı, iki e, bellek gecikmesi var. Burada iki bellek artı bir kapı, burada iki bellek gecikmesi var. Demek ki gecikme açısından bu daha iyi gözüküyor.
Ama iki tane, bir tane fazla şey var, bellek elemanı var. Kapı yok. Sonuç, bu gibi durumlarda alternatif olduğu müddetçe mühendislik bakımından bunu fırsata dönüştürmek lazım. Bu iki alternatif için devreyi gerçekleyip maliyeti en düşük olanı yapmakta yarar var deyip buraya noktamızı koyalım. Şimdi nereyi anlattım derseniz şunu bitirdik yani. Geriye e, dizi dedektörü kaldı. Burada bunu noktalıyorum.